Mudurnu Pelidüzü Köyü Gedikler Mahallesi'nden Mehmet Özdemir, çiftçi. Öncelerden dedelerimiz, babalarımız bu çayda balık tutardı. Benim çocukluğumda yüzerdik bu çayda. Şu anda sulama dahi yapamıyoruz. Görüyorsun bu pisliği. İki kilometre üzerimizde olan kesimhanenin pisliklerini, artıkları hep bu dereye koyuluyor. Artık arazimizi sulayamaz duruma geldik. Yetkililerden bu duruma bir çare istiyoruz.
Ne sulama yapıyorsunuz burada?
Mısır sulu,
Bahçe, bostan, mısır, bütün mahsullerimizi buradan suluyoruz.
bahçe, mısır, tüm mahsullerimizi bu buradan suluyorduk. Şu anda sulayamıyoruz artık.
Peki müracaat ettiniz mi yani bu derenin böyle olduğuna dair?
Her, her sene müracaat ediyoruz. Yine her, bir ara ilgilenmiyor.
Kimse ilgilenmiyor.
Arıtıcılarını çalıştırmıyorlar.
Peldüzü Köyü Gedikler Mahallesi'nden Tevfik Kaya. Bu çayda ben altmış yaşındayım. Bu çayda çocukluğumuzda yıkanırdık, balık tutardık. Şimdi e, kurbağa dahi, yılan dahi yok. Bu yetkililere söyledikse de bakmadılar. Ya bu çayı kapatsınlar veyahut da biz mahsulümüzü sulayamaz hale geldik. E, biz patates sulayıyorduk bundan, fasulye sulayıyorduk, mısır sulayıyorduk. E, e şimdi hiç sulayamaz hale geldik. Ay, içine girdiğimiz zaman ayaklarımız kaşıntı yapıyor. E, çökekten çok pislik var, pislik çok akıyor. Biz bir naçarda kaldık, yetkililere duyurmak istiyoruz.
Tamam mı?
Bu dere böyle mi akıyor? Siyah mı akıyor devamlı?
Hep böyle siyah akıyor. Ürünlerimizi sade mısır sulayabiliyoruz. Bunların içinde mısır silaj yapıyoruz. Hayvanların için başka sebze, meyve hiçbir şey sulayamıyoruz şu anda bunları.
Evet.
Esra sen de Allah kurtarsın.
Suyun temizlenmesi.
Suyun temizlenme duası.
Çek tabii. Çek tabii Özgür. Tamam ne yapma? Bitti.
Özgür kapat! Dur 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 geliyor ha.
Yok yok yok.
Kapat kapat!
Tamam.
Ha kocaman sen arama akım varsan.
Belki sigara yaktı dedim, zamanı geldi ya. Ne diyor böyle? Ters ters bakıp durma ya.
Diyordu. Ördek tepeye düştü de almadım diyordu. Başladım.